Ee, herkese merhaba. Yine Paşa ile beraberiz. Ee, Paşa'yı bıraktığımız yerde ıslanmış biraz. Ee, tamam gel. Gel. Tamam. Tamam. Tamam, bir daha bırakmayacağım da otur yalnız. Otur da şey. Anladın mı? Hadi bakalım. Ee, Paşa ile beraber şey de zor oluyor. Besleme de zor oluyor tabii. İniyorsun biniyorsun, o da inmek istiyor. Ee, bir nakil bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, <laughs> Aksaray'dan olur, Kırşehir'den olur, gerekirse Ankara'dan olur. Hani bu sokakta yapamıyor bu garibim. Tamam. Tamam. Yok yok, bir daha bırakmam seni, merak etme. İşte bırakmam da <laughs> ne yapabilirim? Evde sıpalar var, durdurmazlar. Ee, eve bıraksam zaten geldiği gün kaybolur. Yani Allah rızası için giderken bak o kadar sakin ki arabasının bir köşesine koyacak, çok akıllı. Tamam. Şimdi kalorifer açacağız. Ee, ısınacağız. Gece yağmur yağmış. Ee, yani tek isteğimiz bir giden abi abla olursa e, arabasının bir köşesinde İstanbul'a. İstanbul'a gö- götürelim. Kim olsa Allah razı olsun e, şey deriz. Yani anladınız mı? Kim olsa ulaştırırız inşallah. Yani tek sıkıntımız şimdi e, <laughs> tamam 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 yok. Bir daha yok. Bir daha ne, ne yapacak? Arabada yatamaz.
Bugün pazar. Ne oldu? Korktun mu yağmurdan? Hı? Tamam, tamam. Anladın mı? Demek istediğimi anlatabildim mi? Yani o anlatmaya çalışıyor. Bir daha bırakma diye. Yani ben gerekirse Ankara'ya kadar da götürürüm de İstanbul'a götüremem. Götüreyim mi lan İstanbul'a? He? Götüreyim mi? Çok uzak. Şey mi yapsak acaba? <laughs> İmece usulü yapsak. <laughs> Ben Ankara'ya kadar getirsem, Bolu'ya kadar biri götürse, e, İzmit'e kadar biri götürse, İstanbul'a kadar biri götürse. Ya işte bazen insan kaça bölüneceğini şaşırıyor. Oraya gitsen buradakiler kalıyor. Buraya gitsen bu kalıyor. Ya işte yalvarıyor sana. Anladın mı? Bırakma beni, bırakma diye. Allah rızası için. Hani imkanı olan, yani o tarafa yolu düşen, giden e, olursa bize ulaşsın. E, bir garibi sevindirsin. Sevabı büyük inşallah. Yani düşünebiliyor musunuz ya? Koyduğum yerde bile duramamış, ıslanmış. Şimdi e, eve götüremiyorum. Çünkü orada bizim yaramazlar var. Kaybolur. Ondan sonra hiç ulaşamayız. Değil mi paşam? Yani Allah rızası için. Bu garibi de sevindirelim. Ablasına gidiyor. O sahilde gezecekmiş. Oğlum hep sen yuvalanıyorsun. Bizi yuvalanan hiç yok. Bizi sahilde gezdirecek hiç yok. Öyle sen geziyorsun bakalım. Gez. Ee, inan e, besleme olmasın. Vallahi şimdi gider gelirim. Ne olacak İstanbul'a? Allah'ın yarattığı bir cana, zorda olan bir cana umut olmak ne kadar sevap. Bunu sevindireceksin, bunu mutlu edeceksin. Ablası diyor ben sahilde gezdiririm onu.
Bir sahile bak, bir yaşadığı yere bak. Çok şükür buna da binlerce şükür de e, yuvası olsa iyi olur. Allah'a emanetsiniz. Bugün pazar. Kurudun mu lan? Ablalarına söyleyecek bir şeyin var mı abilerine? Beni seviyor mu? He? Beni seviyor mu? Seviyor mu beni? Garip ya. Seviyor mu beni? Hı? Ayrılık vakti geldi. İşte <laughs> buluyorsun, üzülüyorsun. Ayrılıyorsun, üzülüyorsun. Üzülüyorsun da üzülüyorsun. Ama tek mutluluğum e, bugün oraya dönmeyecek çok şükür. Bugün evde kalacak. Bir abisi sahiplendi. <laughs> Yok, bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. <laughs> Bırakmayacağım. Bir abin getir beraber yaşarız dedi. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Gel. Hadi biraz kenarda dur. Allah korusun. Ee, çok sevimli bir yavru. Herhalde bu yaşı da küçük. Yani şeyinde değil, daha yaşında değil. Ama çok tatlı. Eğlenceli. <laughs> Tamam. Sen mi süreceksin arabayı? Ablam biri demiş ya sağda mı direksiyon solda mı diye. <laughs> Ortada. Şey. Konum nereyi veriyor? Dur. Abi bize yol ver, döneceğiz de. Heh.
Beni seviyor musun? Hı? Seviyor mu beni? Sizleri yuvalandırayım ki yenilerine yer açılsın. Artık buralarda yaşayacağım. Tamam? Gel. Bizim bölgeden kurtarılan her can bir hayat, bir umut demektir. Ankara'dayız. Gel, dur bakalım. Ne oldu? İnecek mi? Mola verelim mi biraz? Kaç kilometre kalmış bakalım bir. Dur bakalım. Dur kızım. Bir sıkıntısı mı var, ne var?
He? Merhaba, merhaba. Nasılsın, iyi misin? İyi misin bebek? He? Ben de zarar gelmez ki. Ben de senin canlar seviyorum çok. Ya bunu nasıl çıkartırız?
Vallahi seni.
Çıkar mı? Çıkmaz.
Onu makasla keseriz.
Değil mi? Sen altmış liraya almışsın ya.
<laughs>
elli, elli lira olmaz diye bir şey ya. Ben hepsinin farkındayım abi. Hepsine bakıyorum ben. Hepsinin farkındayım ben. altmış olmuyor, elli olmuyor mu diyor makas ne? Gel öp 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 öp. Ya canını yerim ya. He, öyle diyor, elli olmaz diyor ya. Yasin abi abi.
Zahmet oldu terlikler.
Olmaz ya, olur mu ya?
Teşekkür ederim.
Ne zahmet.
Heh.
Ne zahmet abi.
Heh. Sağ olun. Allah razı olsun.
Yasin abi istersen şuraya bir gez evi, istediğin
Senden de.
Tamam.
yere
Yok.
Ben
Rahat ol.
koyabilirsin, sana koyalım.
Rahat ol. Rahat ol.
Çok tatlı değil mi Güler?
seviyorum abi.
Gel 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 sen.
Bobby'nin aynısı Güler, Bobby.
Benim oğlum da köpeği çok
<laughs>
Çok çok tatlı ya.
seviyor.
Bobby'nin aynısı.
Bu bir.
Yasin abi şunları ayağına giy de bak soğuk olma.
<laughs> Tamam.
Hasta olma.
Evet abi.
Aman diyeyim.
Ya bu ablanla abin.
Ayağı sağlık abi.
Evet.
Allah razı olsun.
Abiyiz abi.
<laughs> Ya bu bu dağda yaşıyordu.
Ya baba abi ne dersen de. Biliyorum ben, gördüm gördüm hepsini biliyorum. Hepsini biliyorum.
Sizinle gezer, sizinle dolaşır. Mahalledeki çocuklar da seviyor.
Ya.
Ya, buraya mı geldi diyor.
Şişe falan ben çıkartırım dışarıya.
Evet.
Kapının oraya falan gider mi? Eğitim var mı?
Ya, yani şöyle e, çiş eğitimi var.
Var. Biliyor, biliyor. Her şeyi biliyor. Var.
Kesinlikle yapmıyor.
İlla.
Arabaya yapmadı.
Yok abi yapsa da yapsa da nasıl
<laughs>
Eli ver, eli ver, elini ver, eli,
ki? Burası komple onun yani.
Eli ver. Eli ver. Biliyor musun
eli,
Balkon hep onun.
eli?
elini ver, ver elini.
He. Vay kurban olurum.
Balkon onun, ev de onun, her yer, her yer.
Abi baksana.
<laughs> <laughs> İstemiyor.
Olur mu?
Olur,
O canı gibi
<laughs> İyi de şey
alışmış, alışmış.
baktı.
ee, görmedi
Canı gibi baktı. Olur mu?
Abi işin rast gitsin benden sahip
ya. Görmedi ya.
Yavrum benim, yavrum benim.
çıkıyorsun.
Biz de yabancı değiliz ama.
Görmedi. He.
Yabancı değiliz. Yasin abi gibiyiz.
Geri mi gelmek istiyorsun? Benden gelmek istiyorum ama dağda yaşayacağım.
Ya. Yazık değil mi sana?
Kurban olurum sizi yaradana.
Kıyılır mı? Ben kıyamam.
Kurban olurum sizi yaradana.
Ya işte Yasin abi. Allah razı olsun abi benim ya.
Abi işin rast gitsin.
Senin de Allah razı olsun. Önce Allah.
Hayvanlara sahip olursun.
Ya bak nasip nasip İstanbul'a gidecekti.
Nasıl?
Yok.
İstanbul'un da farkındayım ben, sahil falan yazmışsın.
Dedim abime söyle buraya gelsin.
Burada evde yaşayacak ne güzel.
Buraya gelsin dedim.
<laughs>
Ama sen bahçede dedin, benim canım sıkıldı Yasin abi.
Tamam.
Bahçede ol, hiç olmaz ya. Canım yerim olmaz. Bahçeden daha iyi burası.
Gelsin.
Allah size razı olsun ya.
Gelsin abi.
Sen abi önce senden, ondan sonra bizden.
E, şey var mı abi? Aç.
Yanlış anlama.
Allah razı olsun ya.
Abi açtı var mı?
Senin o kalbin
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Açtı var mı?
Yok.
Tamam.
Yok. Allah razı olsun.
Açtı yok mu köpek?
Ha, aşısı.
Aşı ya.
Hı.
He aşı. O da biraz zor konuşuyor.
Aşısı şey. E, aşısı yoksa da ben şey.
Yaptırırız, yaptırırız, yaptırırız.
Burada yaptırırız, ben parasını veririm.
Mesele yok. Dur, dur. Para mesele değil mi? Bir ver geçeyim ver.
Nasıl ödül Şaka mı?
Heh. Aşı meselesi değil mi? Gel, gel, gel.
<laughs>
Yok ısırınca zarar vermiyoruz değil mi abi?
Evet. Evet.
Yok asla.
Nasılsın? İyi misin? Ha? İyi misin?
Ben kahve yaptım.
Yap, yap. Beni yapma Yasin abi. Ben içemiyorum.
Heh, yine abin ya.
Evet, evet.
Kurban olurum seni yaradana.
<laughs> Ya burası senin. Burayı istediğin gibi yapalım, tamam mı sana?
Ya dağda yaşıyordun, orada küçük yavrulardan korkuyordun.
Ya.
Bak burada evde yaşayacaksın.
Sevdim burayı. Hı? Sevdim burayı. Kuzum benim. Ben böyle sevmek için tabi Bağlumluyuz ya biz.
Heh.
Bağlum'daki çöplüklerin oraya gidiyorum bak bisikletle bazen. Gidebilirsem.
Oradaki yavrulara bakmak için Allah razı olsun.
Yani onlar can. Onlardaki şeyi özlemi gideriyorum abi. Tek olay bu.
Ya bu abine de moral olacaksın inşallah.
Ben severim, çok severim, çok.
Birbirinize destek olacaksın, tamam mı kızım?
<laughs> Tamam mı? Senin canımız gibi severiz can. Yasin abinin kalbinin bir parçası etmeyiz ama onun kalbimize kadar da var bizde de kalp.
Kurban olurum seni yaradana.
Biliyorum ben seni çok biliyorum.
<laughs>
Beş senedir takip ediyorum seni. <laughs> İftira atanları falan hepsini dinledim ben.
Bir izledin değil mi?
Hepsini, hepsini dinledim abi.
Abi köpeklerden çok korkuyorum.
O göldeki hikayeyi de dinledim.
Bunları yeneceğim.
Arkadaşının hikayesini.
Ya.
Ya orada siyah vardı ya bir tane garibin başında.
Evet, çıkardım.
Yani hepsini de beğendim ben videolar.
Acayip korkuyorum.
Ya kuzu.
Bunları yeneceğim.
Ya bunda korkulur mu?
Bir yere gitmesin dedim.
O senden daha merhametli, yanlış anlama sakın.
Buraya gelsin dedim.
Herkese merhaba. Yorulduk. <laughs> Ama işte o garibi rahatlattık. Ayrılırken üzüldüm. Gözüme çok baktı. Ama işte sonumuz yok. Arabanın içinde yatamaz. Bıraksan orada perişan. Onun orada Varlığını biliyoruz. Başına bir iş gelse, kaybolsa üzülürüz. Mutlu olsun, ne diyeyim. Rabbim emeklerimizi boşa çıkarmasın inşallah. Bugün pazar. Herkes çocuklarıyla olmak ister. Bizler de bir garibi mutlu edebilir miyiz diye mücadele ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ama işte bazen nakil çıkmayınca çıkmıyor. Belki üç beş gün beklesek nakil çıkardı. Ha ya burası kötü mü? Çok iyi. Ama işte hani oraya niyetlendik o hanımefendiye. O da çok üzüldü. Ama şey dedi, hani mutlu olsun dedi. Önemli olan o dedi. Ee, şimdi saat sekiz otuz. kırk beş dakika falan kaldı evimize. İnşallah Rabbim ulaştırır. Ee, tabii böyle kolay olmuyor. Hani ee, ben bugün beş yüz kilometre, iki yüz elli gittik Ankara'ya. iki yüz ellide inşallah geliyoruz. Ee, beş yüz kilometre yaptık bugün. Rabbim mutlu olsun. Rabbim emeğimizi boşa çıkarmasın. Gözünün içine bakıyor. Derdini anlatamıyor. Korkuyor, koluyun altına giriyor. Sabah çok ıslanmış. Çok üzüldüm. Siz evim, biz yani bizler evimizde sıcak yatağımızda yatıyor. O sabaha kadar kim bilir neler yaşıyor. Hani ıslanmak bir yere korku. Küçücük bir yavru görse korkuyor. Hani ne, neler yaşamış bilmiyorum. Ee, darısı diğer yavruların başına böyle yorulmak yok. Bir bir taşıyacağız inşallah. Önce Allah sizlerin sayesinde. Ayrılmak zor oluyor. Gözünün içine bakıyor. Orada mutlu olacağına eminim.
Ee, kapıdaki çocuklar <laughs> çok mutlu oldular. Çok da sevimli. İşte Allah'tan korkmadan nasıl atıyorlar anlamıyorum. Onların da hisleri var. Sadece duygu şey demiyorlar, konuşamıyorlar. Düşün yani yanına geliyor bir bebek gibi. Böyle koltuğunun altına giriyor. İnşallah mutlu olsun. Daha ne diyeyim. Benim elimden bu gelir. Allah hepimizden razı olsun. Allah izin verirse evet, kırk beş dakika sonra evimizdeyiz biz de inşallah. Allah'a emanet olun.